gösterdik. Evet. E, bu şakku sadr olayı çokça anlatır. İşte Peygamber Efendimizin e, çölden bir grup veya da bir kişinin yani bir grup asker neyse işte beyaz elbiseliler birçok tanıtımları var bunların detaylıca <laughs> kim gördüyse onları nasıl ilave elbiselerini falan ben çekim yapmış <laughs> yani <gülüyor> bu, o, televizyon arşivlerine bakırsa bu e, işte geliyorlar işte peygamberi yatırıyorlar işte çocuklar kaçıyor annesine gidiyorlar işte Muhammed'i yatırdılar işte karnını kesiyorlar filan peygamber yatırıyor karnını kalbini çıkartıyorlar zemzem kuyu suyuyla yıkıyorlar içinden bir kan pıhtısı çıkartıyorlar bu sendeki şeytanın nasibidir diyorlar ondan sonra hatta daha detaylarına girersek işte karla yıkıyorlar işte onu ümmetinden 10 kişiyle 100 kişiyle bin kişiyle tartıyorlar hepsinden ağır geliyormuş hatta bütün ümmetten de ağır geleceğini söylüyorlar Falan ondan sonra işte yerine koyuyorlar, dikiyorlar. Hatta o dikicileri işte duruyormuş daha sonraki dönemlere kadar. Enes bin Malik görmüş falan gibi anlatımlar var. Şimdi bunlar da hocam dediği gibi de efendim işte bak Kur'an'da zaten bundan bahsediyor. Elem neşrah leke sadrak şeklinde ifade ediyor. Şimdi başta şunu söyleyeyim. Kur'an'da anlatılan şerhus sadırdır. Burada anlatılan şakkus sadırdır. Başta bu ikisini ayırmamız lazım. Şakkus sadır fiziki olarak ameliyat meselesidir. Var yok onu tartışacağız ayrı. Ama Kur'an'da anlatılan şerh hussadır ki göğsünün rahatlatılmasıdır. İçinin açılması. He, yani ayetin devamı söylüyor zaten. Ve an kevizrak. Senin sırtında yükü kaldırmaz. Yük mü vardı sırtında? Maddi yük yoktu ki. Sırtını çatırdadan davet yükü vardı. <laughs> Kur'an bunu anlatıyor. Yani Mekke'de sıkılıyordu. işkencelerde bunalıma girmişti. Üzülüyordu. Biz seni rahatlatmadık mı? İnşirah vermedik mi sana? sırtındaki yükü indirmedik bir şeklindeki bir anlatımdır. Şakku sadra hiç alakası yoktur. Bundan Kur'an'dan değil almak mümkün. Ama bizim tefsircilerimiz hani bir şey izah Ha bir de böyle bir olay var zaten diyerek oraya ilave ediyorlar. Daha sonrakiler bunu böyle olduğunu söylüyorlar. Ve artık efendim falan tefsirde geçiyor işte diyor adam. Halbuki bu olayla hiç alakası yok birbiriyle. Yani İnşirah suresiyle sadr'ı ayırmamız lazım. Yani biri Şakkusadır da biri Şerhusadır. İkisi alakası yok birbiriyle. Başta bunu söyleyelim. İkincisi şu e, olaya. Şimdi mantıksal olarak düşünelim. Yani e, şey yapıyorlar, alıyorlar bir e, kan parçası gösteriyorlar. Bu sendeki şeytanın iyi vasır, günahlarındır. Şimdi günah denen şey somut bir kavram değildir. Soyut bir şey. Günahı siz böyle gösteremezsiniz bir şeyle. Yaratılıştan oluyor demek ki bu günah meselesi yani. Sıradan kesmedi demiş. Şey. <laughs> evet yani işte Hristiyanlar'ın doğuştan evet, günah. Doğuştan günahkarlığın. Evet. Olarak. Şimdi bu günah denen şey soyut bir kavramdır yani. Soyut bir şeyi soyut bir ameliyatla temizleyebilirsiniz. Onun yolu Tevbe'dir. İslam bu ayrı bir şey öğretmiştir onu ama somut bir şeyi maddi bir ameliyatla temizleyemezsin. Günah denen şey kalbin bir kenarındaki bir şeyse hepimiz yatalım masaya hafta bir aldıralım. yolumuza devam edelim böyle. Yani Hristiyanlar gidiyor hafta bir hani günah temizlettikleri gibi. Yani bu olacak şey değil. Ee, geliyorlar bu sendeki e, günahtır diyorlar. Bu kabilecik bir şey değil. Somut bir şey soyut bir e, soyut bir şey somut bir operasyonla temizlenemez. Yani bir e, ameliyatla bir operasyonla temizlemek mümkün değil. Günahı yani böyle temizleyemez. Şimdi, şimdi Hristiyanlar vaftiz yapıyorlar da yani bizimkiler yapamaz. İşte yapıyorlar demek ki. <laughs> yani manevi arınma, temizlik maddi operasyonla yapılmaz. Manevi yolla yapılır diyoruz. Hı. Bir de hocamızın dediği gibi bizim dinimiz buruh çağında önceki çocuklara günah izafe etmeyen bir dindir. Bu Hristiyanlık da vardır. Hristiyanlar doğuştan günahkar doğarlar. Öyle inanırlar. Vaftiz suyunda yıkarlar. İsa'nın sayesinde falan affedilir. Ama biz külle mevludun yuvlatu ala fıtrah diyen bir peygamberin nesliyiz diyelim. Ağabeyi, peygamberin dolayı, i̇şte onlar öyle diyorlar. E, doğuştan günahkar doğuyorlar. Ama bizim dinimizde çocuk doğuştan nötr doğar. Fıtrat üzere doğar. Yani bunu söyleniyor hadislerde de. Biz çocuğa 13 yani 10 yaş bulu kadar diyelim günah izafe etmeyen bir dinin mensuplarıyız. Ve peygambere günah izaf ediyoruz bu rivayetlerle. Peygamber günahkar diyoruz. Yani bu tür rivayetler hakarettir peygamber ama biz bunları övgü olarak kullanıyoruz. Övgü malzeme olarak söylüyoruz. Boğazlarda böyle